Herkese merhaba. Hepinize mucizevi bir akşam diliyoruz Carlos'la birlikte. Carlos heyecanla bekliyor. <laughs> Oğlum canlı yayın başlayacak şimdi dedim. Böyle bekliyordu demin. <laughs> Ay Carlos. Carlos'u görün de biraz enerjiniz yükselsin dedim. Hepiniz hoş geldiniz. <laughs> Carlos nasıl bakıyor? Evet, neşe frekansıyla açtık canlı yayını. Bundan daha mucizevi nasıl olur? Başka neler mümkün? Ben Sbara, Xperya, Fadime Yılmaz. Bu da benim sevgili köpeğim, sevgili Carlos. Aynı zamanda benim rehberim kendisi. Değil mi oğlum? Canlar, bu akşam çok muhteşem bir şifa gecesi gerçekleşecek. Birazdan hepiniz hoş geliyorsunuz. Bundan daha mucizevi nasıl olur? Carlos, yüzünü görsünler oğlum. Yüzünü görsünler seni. Görsünler seni, tamam mı? <laughs> Yine şamanik kristallerimi takmak geldi içimden. Kristallerimi taktım. Ve şifa gecemize hazırım. Bundan daha mucizevi nasıl olur? Başka neler mümkün? Yine bir şaman müziği hazırladım. Bu gece e, ne yapacağız diye soranlar olursa, ilk kez izleyenler varsa Altın Halka Şifa Sistemi ile rahatsızlıklarınıza niyetlenerek uzaktan şifa aktarımı gerçekleştireceğim sevgili canlar. Bundan daha mucizevi nasıl olur? Başka neler mümkün? Hepiniz hoş geldiniz. Müjgan Hanım hoş geldin. Gökçem hoş geldin. Saime Hanımcığım hoş geldiniz. Sibel Hanım, Aynur Hanım, Fatma Hanım, Müyesser Hanım, hepiniz hoş geldiniz. Şifa gecemizi on iki dakika sürüyor şifa gecemiz. on iki dakika sonra şifa aktarımı tamamlanacak. Ardından canlı yayınımızı kapatacağım. Çünkü bu canlı yayınları YouTube kanalıma yüklüyorum canlar. O yüzden çok uzun tutmuyorum. Canlı yayın bittikten sonra sizlerle yine biraz daha sohbet edeceğiz. Tekrar bir canlı yayın açacağım. Haberiniz olsun.
Evet. Birkaç kişi daha gelirse şifa gecemize başlayacağız. Teşekkür ediyorum. Ağaçların esintileri, esenlikler demiş. Sevgi Hanım merhaba. Evet, normalde perşembe akşamları genelde yapıyordum. Ama bu hafta cuma günü yapmayı seçtim canlı yayınımızı. Carlos ne oldu bebeğim? <laughs> Teşekkür ediyorum. Evet. E, Altın Halka Şifa Sistemi enerjilerini nerelerde kullanıyoruz diye kısaca sizlere okumak istiyorum. Aldığımız notlarımızdan şöyle. Bugüne kadar Altın Halka Şifa Sistemi ile ne sonuçlar aldık? Neler yaptık? Baş ağrısında kullanmışız. beş dakikada kesmiş. Diş ağrısında aynı şekilde beş dakikada kesmiş. E, deri döküntülerinde, deride kaşıntı, alerjik durumlarda sonuç aldık. Menopozda, e, M S hastalığında, fibromiyalji hastalığında, koronada sonuçlar aldık. Astım, koah, e, tüm solunum yolu rahatsızlıklarında sonuç aldık arkadaşlar. E, regl ağrısında üç dakikada zaten sürekli sonuç alıyoruz. Miyomlarda, e, kadınlardaki e, kist, miyom gibi sıkıntılarda sonuç alıyoruz. Altın Halka Şifa Sistemi ile. Ateş düşürmede sonuç alıyoruz. Bebeklerimizin yüksek ateşli durumlarında altın halka şifasında e, tabii ki ateşi düşürmek için diğer e, tıbbi durumları yaptıktan sonra e, bu şifayı da kullanabilirsiniz canlar. Prostat kanserinde sonuç aldık. Ameliyat olması gereken e, prostat kanseri olan benim sevgili e, Özlem'im var Almanya'da. Onun babasında da sonuç aldık. Birkaç kişi daha Türkiye'deki öğrencilerim sonuç aldı. Ben kendim sonuç aldım. Carlos hadi git. <laughs> Hadi babaya git oğlum. Teşekkür ederim. Ee, kilo çalışmasında sonuç aldık. Yani zayıflamada sonuç aldık. F M F isimli Akdeniz ateşi diye bilinen rahatsızlıkta atak geçirmelerde e, onda da sonuç aldık.
E, kulak sağırlığında iltihaplı on beş senedir e, devam eden sağırlıkta sonuç aldık. Vertigo'da sonuç aldık canlar. E, panik atakta sonuç aldık. Hipertansiyonda, e, mide ağrısı, gastrit, e, ishalde, mide sıkışmasında, bunlarda tek seansta e, sonuç aldık. Özellikle ishalde üç dakikada sonuç alındı. Alerjik astımda sonuç aldık. İdrar torbası enfeksiyonunda sonuç alındı. Mantar, iltihap, e, otistik bebeklerde yaşanan ataklarda sonuç alınmış. E, bunun dışında otizmli e, on on beş yaş arasında e, denediğimiz, çocuklarımız üzerinde denediğimiz seanslarda e, sakinleşme e, sonucu alındı. E, bunun dışında e, depresyonda sonuç aldık. E, göz kuruluğu, Özlem Hanım Almanya'da tek seansta geçmeyen bacak ağrısını e, geçirmiş. Bu da çok güzel oldu. E, kırışıklık tedavisinde kullanılıyor Altın Halka Şifa Sistemi canlar. Güzelleşmede kullanılıyor. Zaten e, birinci modülde kanallıkla gelen güzelleşme prosesleri var. Yüze uygulanan e, tümüsle ilgili bir e, beden prosesimiz var. Üçüncü gözle ilgili bir beden prosesimiz var. Onun dışında e, çok yakın zamanda gelen bir kanallıkla e, rahim bölgesi için e, bir kanallığımız vardı. O kanallığı e, eğitime son katılan öğrencilerimle paylaştım. E, şimdi de kitabımıza ekleyeceğiz. Birinci modül eğitimi alan tüm öğrencilerim o bilgiden tekrar faydalanacaklar. E, hayvanlarda sonuç aldık canlar. Ben çok mutlu oluyorum. Özellikle kedilerde, köpeklerde, atlarda, kuşlarda çok güzel sonuçlarımız var. E, gözlerde akıntı, kulakta iltihap gibi e, deri döküntüsü ya da yaralanmış, darbe almış hayvanlarımızda da sonuç alıyoruz. Bitkilerde sonuç alıyoruz canlar. Bunun dışında bel fıtığında sonucumuz var. Göz enfeksiyonu, çapaklanma, kaşıntı yine çok değerli bir öğrencim son zamanlarda sonuç almış. Ameliyat sonrası e, toparlanmada çok hızlı etkili altın halka. E, çünkü frekansınız yükseliyor. Frekansınız yükseldiği zaman da çok hızlı bir şekilde e, beden kendine geliyor, hücreler kendine geliyor, toparlanıyor.
Ee, bunun dışında bugün çok güzel bir sonuç geldi. Bir öğrencimle telefonda konuştuk. E, tansiyonunda kullandığını söyledi. E, hocam tansiyonumu dengesizdi, tansiyonumu dengeledi. E, bir kere değil, ben birkaç seferdir kullanıyorum. İlaç kullandığım halde bazen dengeye hemen gelmiyor. Ama altın halkayla e, sonuç aldım dedi. Onu da burada onurlandırıyorum. Çok teşekkür ediyorum. Bunlar benim e, kendi notlarım. E, bugüne kadar arşivlediğimiz sonuçlarımız, altın halka ile e, aldığımız sonuçlar ve daha pek çok sonuç var da bunlar benim e, elime geçen, şu anda bulabildiklerim bunlar. E, sizlerle paylaşmak istedim e, şifa çalışmamızdan önce. E, bebek kedilerindeki iltihaplama için çalışabilirsiniz. E, tabii Altın Halka Şifa Sistemi eğitimi alan öğrencilerim e, bu sonuçları alıyorlar canlar. Ben şimdi bu akşam size Altın Halka Şifa Sistemi enerjisini hediye edeceğim. Lütfen kendiniz için niyet edin ve tanıdıklarınızı, arkadaşlarınızı davet edin. Onları etiketleyebilirsiniz ve davet edebilirsiniz. Ee, birazdan başlıyoruz. Ee, çalışma on iki dakika sürecek. Çalışmadan sonra tekrar konuşacağız. Ben şifayı başlatacağım şimdi. Evet. Sizin için çok güzel de bir müzik buldum yine. Evet. Şimdi ne yapacağız diye soruyorsanız gözlerimizi kapatacağız, uzanacağız. on iki dakika boyunca şifayı alıp kabul edeceğiz. Şöyle söyleyebilirsiniz. Yaradanımın ve yüksek benliğimin izniyle Sbara Fadime Yılmaz kanalıyla aktarılacak olan Altın Halka Şifa Sistemi enerjisini sevgiyle kabul ediyorum diyoruz. Gözlerimizi kapatıp uzanıyoruz. Ama öncesinde eğer yanınıza bir bardak su alıp yarısını şifa niyetine içerseniz, ardından diğer yarısını da şifa bittikten sonra yudumlarsanız çok daha güzel olacaktır. Evet, saat yirmi üç on iki.
Son gelen arkadaşlarım Didem Özbahçeci. Didem Hanımcığım hoş geldiniz. Serpil Hanım hoş geldiniz. Neriman Hanım. Hepiniz hoş geldiniz. Atim Hanımcığım hoş geldiniz. Geçen hafta kaçırmıştı. Özgül Hanım çok sağ olun. Size de sevgiler, selamlar olsun canlar. Evet. Dediğim gibi suyunuzun yarısını yudumlayın. Sonra sevgiyle alıp kabul edin. Bu güzel, rahmani ışık şifayı bedeninizin her hücresine zerk olsun. Yaradan'ın izniyle olması gerektiği kadar canlar. Ve sizin tüm çakralarınızın dengelenmesine de niyet edeceğim. Hepinize şimdiden şifa olsun. Evet, ekranı yana kaydırıyorum. on iki dakika sonra buluşuyoruz.
Evet, herkese tekrar merhaba. Yavaş yavaş gözlerinizi açıp bu alana dönebilirsiniz canlar. Şifa çalışmamız gerçekleşti. Gözlerinizi açtıktan sonra kalan suyunuzu yudumlayabilirsiniz. Sizden başlayarak bütünün en yüce hayrına olsun ve de öyledir. Hepinize şifa olsun. Evet, müziğimizi de kapattım. Neşe Hanım gelmiş. İzmir'e ben de selamlar gönderiyorum Tülay Hanımcığım. Harikasınız. İpek Hanım, Meral Hanım, Sema, Sema Hanım, Nihal Hanım, Ayten Hanım. Hepiniz hoş geldiniz. Ebru Güçlü Hanım hoş geldiniz. Fatma Hanım, Demet Hanım, Fatma Alak Hanım çok teşekkür ediyorum. Yavuz Atatuncer çok teşekkür ederim. Kuş gibiyim demiş. Şifa olsun. Onu çekelim.
Şimdi e, bu şifa çalışma e, e, görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Sevgiler olsun.